Kill all your slut.
Merhaba arkadaşlar, ben Crazy Gamer'dan Şapkalı Oyuncu. Bugün sizlerle Agario oynuyoruz. Agario, Agari, Agario, Agari. Evet, Agario oynuyoruz. <clears throat> Türkiye serverında değil, Avrupa serverında küfürler olduğu için. Bu ne? Ben her zaman ziyaretçi olarak oynuyorum. Her zaman dediğim bir dün oynadım zaten. Bir de bugün. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere altıncı oldum. Bakalım bu sefer kaçıncı olabileceğim. Evet. Arjantin. Ne oluyor lan? Heh. Adam beni besliyor. Ben de adama <laughs> kendimi... Oğlum ben yem atamıyorum ya. Yem atmaya çalışırken kendimi veriyorum. Ya of, ne oldu bana? Dün altıncı oldum, şimdi saçma sapan şekilde oynuyorum. Hop, alırım seni. Hop, alırım seni, alırım alırım. Aldım seni. Kaç. Kaç şimdi. Şimdi kaçmak lazım. Lan nereye gidiyorsun lan? Gel alayım seni. Hop. <clears throat> Bugün yine bir timlik yapmayı düşünüyorum. Bir adamla tim olacağım. Birleş birleş birleş. Hop, tamam. Yine bir şekilde geliştik. Ama bir adamla tim olmam lazım benim.
Hmm, ne yapsak, ne yapsak? Şu adam benden küçük, gel buraya. Aldım. Aldım. altı yüz elli beş skor. Evet. Evet, Agario'da ustalaştım mı ne ya acaba ya? Kendim kendime öyle geliyor. Hop. Alırım seni Avustralya. Sen nereye kaçıyorsun? En sonunda alacağım seni. Aa, Rusya'ya mı gideceksin? Yoksa bana mı geleceksin? <laughs> Sıkışacaksın oğlum. Sıkışacağım bir, şek- bir şekilde. Alacağım seni. Alacağım oğlum seni. Alacağım oğlum. Büyük lokma. Büyük lokmasın oğlum sen. Almak zorundayım seni. Aa, sıkıştın, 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 sıkıştın. Sıkıştın, aldım seni, aldım seni, aldım seni. Aldım seni, alamadım. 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 Nasıl? Aha, alırım, alırım. Kaç şimdi? Şimdi kaç. Şimdi kaç. Böyle bölünük bir şekilde gezmeyi hiç sevmiyorum. Allah kaç. Bu, bu ne lan? Gir gir gir. Birleştin, birleştik, birleştik. Birleş. Ah şimdi. Bir adamla tim olacağım ama benden büyük olması lazım. Bu bir taktik işi. Gel altı. Altı gel buraya altı. Gel. Oradan kocaman bir adam geliyor. Gel seni besleyeyim diyeceğim de. Yok. Yiyeceğim seni. Bana daha büyük lazım. Aldım. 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 Aynı boyda değiliz. Benim almam lazım onu. Ulan nasıl ya?
Gördünüz arkadaşlar. Tam bu bu da. Wilco'ya bak. Alsam lan Wilco'yu alırım ben. Allah sıkıştırdım kendimi, sıkıştırdım. Wilco var. Şimdi nasıl kaçmayı düşünüyoruz? Buradan Wilco'yu takip ederek kaçabiliriz. Lan adam gitgide büyüyor Wilco. Kaçıncı sırada? Dokuzuncu sırada. Allah o yeşil adam beni almasın. Almasın. Gel şu sinek yiyeyim ya, gel. Gel gel gel. Gel gel. Hoppa. Şimdi bir Prada'ya şey atalım. Prada beni unutma bak, sana o kadar yem attım. Biz böyle centilmeniz. Lan uyanık. Gel buraya. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya gel buraya. Gel buraya lan. Obama seni değil. Allah. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Adam beni alıyordu ha. Şu G G'yi alabilir miyim? İstesem alırım lan. Ukrayna, Ukrayna, Ukrayna. Blue Knight. Lan ben adamı o kadar besledim, adam bana bir tane bile atmadı lan. Benim sayemde büyüdü adam. Hmm, şimdi ne yapalım? Adamlar büyük. Bir adamla ortaklaşmamız lazım. Gel bak. Benim boylarımda olsun. Ha Prada gel lan. Beni yeme lan. Aha bak buldu beni. Aferin hadi. At ara sıra böyle at. Besle beni, besle, alıyorum bunu. Besle beni, alayım, alayım şunu. Besle beni, alayım şunu. Besle beni, alayım şunu. Besle şunu. Besle beni. Lan adamı besleme, beni besle. Lan adamı besleme, beni besle. Allah belanı vermesin. Aynı boya geldik adamla herhalde. Aynı boya gelmedik lan. Adam beni alacak. Adam beni alacak. Besle besle lan besle.
Lan. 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 Lan gel buraya. Gel oğlum sen. Sen bittin oğlum. Gel. Küçüldün şimdi sen. Gel. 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 Alamayız ki, adamla aynı boydayız. Eyvah. Eyvah. Gel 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 gel. Gel gel. Şu örümcek misin? Nesin sen? Gel. Sinekmiş lan. Ne örümcek? Gel. Gel. Gel, aldım seni gel. Aldım seni. Aldım seni. Aldım seni be. Oğlum büyütme. Gel. Aldım seni be. Aldım seni oğlum ben. Gel gel gel. Kurtuluş yok bu şeyin. Kurtuluş yok bu işin, gel. Alırım bir de bak. Gel lan gel ya. Nereye kaçıyorsun? Yenileceksin zaten hadi. Lan ikimizi alacaklar şerefsiz. Lan ikimizi yiyecekler. Lan! Adam beni nasıl aldı ya? Of ya. Bizim Prada'yı bulmamız lazım. Beslediğim Prada'yı. Atsın bana biraz. Bu ne lan? Küçücük olduk ya.
A few mistakes ago, I was in your sights. You got me alone. You found me. You found me. You found me.
Şu küçük şeyleri yiyeyim.
I guess you didn't care, and I guess I like
Adamları da alırım birazdan.
hard. You took a step back without me, without me, without me.
Gel sen. Allah.
And he's long gone when he's next to me, and I realize the blame is on me. I knew you were trouble when you walked in, so shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down, oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard
Ne yapacağız şimdi? Büyüyelim hemen bir ya.
trouble. Trouble, trouble, trouble. No apologies. He'll never see you cry. Pretend he doesn't know.
Of of. Ne yapacağım ya?
You're drowning.
Daha demin büyümüştük, şimdi çok az. Küçücüğüz.
I heard you moved on from whispers on the A new notch in your belt is all And now I see, now I see,
Gel alayım seni. Lan. Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz ya. Ya oha ya. <laughs> Saçmalama bakın ya.
and I realize the joke is on me. Yeah, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down. Oh, I knew you were
Hemen şöyle. Hop alırım. Alamadım be. Ha, benimle aynı boydaymış herhalde. Alırım. Alamadım. Ah ah. Ah karabiberim. Ah. Böyle bir şarkı yok tabi. Oha adam ikili aldı lan bizi ya. Üf. Büyük hatalar yaptık. Büyük hatalar.
Fear comes creeping in that you never
Evet şimdi.
or her or anyone.
Arkadaşlar bu videoyu da çok uzatmayayım. Son bir kez daha Allah. Son bir kez daha ölürsem bitsin. Çok uzayacak yoksa video.
Flew me to places I've never been. Never been. Do you put me down? Oh, I knew you were trouble when you walked in. You were right there. You were right there. Flew me to places I've never been. Now I'm lying on the cold hard ground.
Tehlikeli yerlere giriyorum ama yapacak bir şey yok. Yok ya, Avrupalılar da. Avrupalılar da terbiyesiz ya. Bunlarda da küfür yazan var. Gel buraya. Allah. Ya aman ya. Son bir kez oynayacağım dedim. Bir kez daha oynayayım bitireceğim. Hadi bitireceğim. Bırakamadım ya. Bağımlılık yapıyor. Agario. Agario, Agari, Agario, Agario, Agario.
You're drowning. I heard you moved on from whispers on the street. A new notch in your belt is all I'll ever be. And now I see, now I see, now I see. He was long gone when he met.
Evet. Tim olacaktık halbuki ama olamadık. Allah.
The joke is on
Of. Evet, ilk ona bile giremedik bugün. Çok kötü oynadık. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bir videonun daha sonuna gelelim.
I was in your sight.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
You found you found
Şapkalara dikkat. Videoyu beğendiyseniz ve mutlu olduysanız da ne mutlu bana.
me. Guess you didn't care, and I guess I like that.
Ee, farklı Agario, farklı oyun videolarında görüşmek üzere arkadaşlar.
Took a step back without me, without me.
Şapkalara dikkat. Hoşça kalın.